Hoş geldiniz. İYİ Parti'nin altılı masaya Mansur Yavaş'ı istemiyorsanız bu isim olsun diyeceği ünlü profesörü açıklamadan ve Ümit Özdağ'ın Sedat Peker ziyareti girişiminin perde arkalarını aktarmadan önce söyleyeceklerim var. Göteborg Üniversitesi'nin son raporuna göre Türkiye Liberal Demokrasi Endeksinde küme düşmüş durumda. yüz yetmiş dokuz ülkenin değerlendirildiği çalışmada ülkemiz yüz kırk yedinci. Bunun anlamı eşittir Türkiye'nin otokratik yönetime savrulmasıdır. Öyle ki söz konusu raporda Pakistan bizden iyi yüz on yedinci sıradadır. Keza Irak yüz on sekizinci, Tunus ise bize kıyasla adeta model ülke, yani yetmiş dördüncü sırada. Bırakın onları, Putin'in Rusya'sı bile Türkiye'den daha iyi. Dramatik tablo sadece demokraside dibe vurmamız değil, aynı zamanda milli üniter cumhuriyete tavır alınması noktasındaki vahamettir. O kadar ki yine dün Edip Akbayram'ın olacağı Zonguldak Ereğli'deki yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı Halk Konseri güya maden kazası denilerek valilik tarafından iptal edildi. Yahu o kaza seksen beş milyonun elemi ve kederidir ve ayrıca üstünden günler geçmiştir. Madem matem tutulacaksa sadece Zonguldaklılar değil, bütün ülkenin tutması gerekmiyor mu? Kaza mahalli Bartın, yani başka bir ildir ve diğer seksen il matem tutmuyorsa Zonguldaklılara bu zorunluluk niçin? Hiç kimse kıvırmasın hadise, Cumhuriyet şölenini maden matemi, maden kazası bahanesiyle engellemek, iptal etmektir. Hayır, hiçbir vali böyle bir densizliği kendiliğinden yapamaz. Vali teşbihte hata olmasın hortumdur. Filler arkada saklı ki bu yapılan ilk de değildir. Bu tür onlarca örnek mevcuttur. Amaçlarından biri gündemi bu gibi konularla doldurup gerçek sorunları örtmek ve A K P seçmenini konsolide etmektir. Buna ilave olarak şu hususa dikkat çekelim. Bugün Türkiye'nin yönetiminde laik milli üniter devletten rahatsız olan ve onu tasfiye etmek isteyen kadrolar var. Bakın ben ne İmam Hatip'e düşmanım ne de İlahiyat Fakültesine, ancak epeydir Türkiye'yi bu iki okul mezunları yönetiyor. Abartmıyorum, on küsür hukuk fakültesinde bile ilahiyatçı dekanlar var.
Üzgünüm, bu güruhun pek çoğunun Milli Cumhuriyet ve Atatürk ile sorunu var. İşte son olarak Cumhuriyet dilimizi yok etti diyen Mahir Ünal'ı da gördük ki bilmiyordum, meğer o da ilahiyatçıymış. Devlet Bahçeli bu ismin densizliğini dillendirmesine rağmen nedense adını ağzına almadı ki çok yazık. Yahu Devlet Bey, yaşın gelmiş yetmiş beşe. Seni biliyoruz, Atatürk'le sorunun yok. Lakin nedir bu Tayyip Erdoğan ile dincilere teslimiyetin? Beş bilemedin on sene. Ya yaşarsın ya yaşamazsın ki bu ortalama insan ömrüdür. Öyleyse nedir bu yaptığın? Çıksana ortaya, Atatürk ile Cumhuriyete küfür etmek bana küfür etmektir desene. Değerli seyircilerim, dincilerin genelinde Atatürk ile Cumhuriyet karşıtlığı imanın şartı gibidir. Zira İslamcılık gerçekte emperyal bir proje, yani tezahürdür. Ayrıca bunlar kendilerini ilahi rövanşist ve Mehdi'ye ortam inşa görevlileri olarak görüyorlar. Yani sözlerinde dil sürçmesi yok, gizli ajandalarını ortaya koymak var. Bu arada ilahiyatçı deyince aklıma birden Büyük Birlik Partisi Başkanı Mustafa Destici geldi. Benim bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından tanıdığım Muhsin Yazıcıoğlu iyi bir mümindi, lakin asla İslamcı değil, Türk milliyetçisiydi. Oysa bu Destici yine ilahiyatçıdır ve ülkücü mücadelenin hiçbir yerinde olmadı. Çünkü yaşı buna müsait değil. on iki Eylül darbesi günlerinde ilkokula gidiyordu. Öyleyken Yazıcıoğlu ismi üzerinden yıllardır parsa topluyor ki an itibarıyla yanında tek bir ülkücü kalmadı. Muhsin Bey'in eşi, oğlu, kızı ve kardeşi de yakından biliyorum, bu isme ateş püskürüyorlar. Hal bu iken bu Destici hala utanmadan Muhsin Bey ticaretini yapıyor. Değerli dostlar, bu arada basın özgürlüğüne samimi olarak inanan ve savunan biri olarak yine P K K'nın kurduğu son pusuya düşen Cumhuriyet Halk Partisi ile sol çevreleri uyarmak istiyorum. Konu malum, Şebnem Korur Fincancı'nın kurduğu büyük tezgahtır. Evet, tezgah diyorum çünkü Türk ordusunu durduk yerde kimyasal silah kullanmakla itham etmenin başka açıklaması olamaz. Bu ordunun değil şimdi P K K ile mücadele tarihinin hiçbir döneminde böyle bir şey olmadı. Olsaydı bütün dünya bin kere ayağa kalkardı. Realite bu iken bu utanmaz kadın verilen görevi icra adına P K K televizyon kanalında o tür bir açıklama yaptı.
Birinci husus, bu ifadesi A K P, M H P ve Tayyip Erdoğan artı Devlet Bahçeli'ye kıyak yapmaktır, onlara yaramıştır ki bunun böyle olacağını bilmemek için salak olmak gerekiyor. Bu itibarla bu Şebnem açıklamayı bilerek, isteyerek bir amaca dayalı olarak yaptı. Hadise bu iken Cumhuriyet Halk Partisi ile sol kamuoyu ve medyası Tayyip Erdoğan'a çalışan bu kadına sahipleniyor, yazıklar olsun. İşte daha dün Cumhuriyet Halk Parti Grup Başkan Vekili Özgür Özel bu kadına sahip çıkarken Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin finanse ettiği televizyonlarda aynı görüntüdeydi. Şimdi diyecekler ki biz ifade özgürlüğüne sahip çıktık. Hayır, geçin bunları. P K K gibi bebek öldüren bir terör örgütünün ifade özgürlüğü olmaz. Kadın yani Şebnem Utanmaz'ı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne açıktan iftira ve çamur atıyor ki bunu görmemek için ebleh olmak lazım. Öyleyken hangi ifade özgürlüğünden bahsediliyor anlamış değilim. İşte böyle yapıldığı için Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'si on küsür senedir Türkiye'nin yıkım tablosuna rağmen yüzde yirmi beşi geçemiyor. P K K'yı bu şekilde dolaylı olarak sahiplenildiği için bugünkü C H P'ye Light H D P deniliyor. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın doğru olan sığınmacı tavrına ırkçı deyip partiden onu kovacaksın, ancak öbür tarafta Kürt şövenizmini yapan Sezgin Tanrıkulu'na karşı suskun kalacaksın. Ondan sonra da demokrasi, özgürlük ve insan hakları diyeceksiniz. Güldürmeyin milleti. Bakın bu bakış ve anlayış Tayyip Erdoğan'la zihniyetini değil bu seçimde onlarca yıl iktidarda tutar. Bir başka boyut, ha Mahir Ünal gibi ilahiyatçılar, ha bu kafada olanlar aynı. Zira emperyalizmin iki argümanı inanç ile etnisitedir ve A K P inanç ile bunu yaparken Cumhuriyet Halk Partisi de etnisite yani P K K seviciliği, dolaylı P K K kucaklayıcılığı ile benzer misyonu icra ediyor. Sorun sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrıyla da sınırlı değil, medyası da aynı açmazda. Yüzde onluk H D P kitlesinin iltifatına mazhar olmak için bahane arıyorlar ki Şebnem olayında bu durum kanıtlandı. Zaten öyle olduğu için sol onlarca yıldır hala dernekçiliği aşamadı ve kitleselleşemedi. Türkiye'de solculuk hala ezik, marjinal bohemcilerin meyhane mezesi ve sığınağıdır. Bu tablodan hareketle Ölen onca devrimci gence yazık diyorum çünkü onlar P K K ayrı devlet kursun ve Ermeni ırkçılığı yapılsın diye ölmediler. Değerli izleyenlerim, gelelim muhalefetin sürpriz adayına. Aktaracağım dedikodu filan değil, kesin bilgi. Buna göre Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığına evet demeyecek. Çünkü Akşener'in üstünde etkili olanlar bunu istemiyor. Zira C H P lideri aday olursa seçimin kaybedileceğini görüyorlar. Meral Hanım'la İYİ Parti'nin öncelikli adayı Mansur Yavaş'tır. Lakin Mansur Bey Kılıçdaroğlu'na rağmen asla aday olmaz. Bunu yakından biliyorum. Bu olgudan hareketle o olmazsa adaylık teklifi yapılacak isim ise, sıkı durun açıklıyorum, Profesör Doktor Mehmet Haberal'dir. Evet, yıpranmasın diye adı şimdilik telaffuz edilmeyen Haberal Hoca için İYİ Parti altılı masaya öneride bulunacak. Haberal Hoca malum bütün Türkiye'nin tanıdığı yıldız bir isimdir. Abartmıyorum, haftanın altı günü sabahın yedisinden gecenin yirmi ikisine kadar yüzlerce binlerce hastasını saat saat takip eden müthiş çalışkan bir dünya doktorudur. Ondan önemlisi onlarca yıldır siyasetle de iç içe, yani Türkiye'nin sorunları ile haşır neşir durumda. Geçmişte Süleyman Demirel'le beraber Doğru Yol Partisi'nde siyaset yapmıştı. Yine bir dönem hatırlayacaksınız, yani kısa süre önce Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekiliydi. Oğlu da halen Milliyetçi Hareket Partisi'nde milletvekilidir. Profesör Mehmet Haberal'ın siyasetçi kimliği var ama kapsama alanı siyaset üstü, yani seksen beş milyondur. Doktor yani hekim kültürüyle yetiştiği için herkesi kucaklayabiliyor. Başarıları tescilli, zira organ naklinde Türkiye'nin ilkiydi ve halen dünyanın da en önde gelenlerindendir. Doktorluğunun yanı sıra müthiş bir organizatördür. Fakir köy çocuğu olarak atıldığı yaşamda şimdi on binlerce kişiyi istihdam ediyor, yönetiyor. Yoktan var ettiği büyük bir üniversitesi ve hastanesi var. Bu itibarla yaptıkları Türkiye için yapabileceklerinin de göstergesi, kanıtı.
Dolayısıyla aday yapılırsa ipi göğüsleyeceğine kesin gözüyle bakılıyor. Zira ifade ettim, hem vatan hainleri dışındaki bütün siyasi eğilimleri kucaklayıp onlara hitap ediyor, hem de Karadenizli yani Rizeli olmasından ötürü Tayyip Erdoğan'ı oradan da vurabilir. Altını çiziyorum, İYİ Parti bu ismi masaya teklif edecek. Noktalamadan bir diğer önemli başlığımız Zafer Partisi lideri Profesör Ümit Özdağ'ın Sedat Peker'le görüşmek için Birleşik Arap Emirliği Büyükelçiliğinden talepte bulunmasıdır. Doğruya doğru diyelim, Ümit Özdağ hakikaten tek başına ordu misali bir seyir içinde. Sedat Peker'in yaptığı büyük akisler uyandıran malum açıklamalarına ne Cumhuriyet Halk Partisi ne İYİ Parti başlangıçtan bugüne, yani uzun zamandır zerre tepki vermediler, oralı olmadılar. Ümit Özdağ bunun üzerine kollarını sıvadı ve harekete geçti. Bakın, yiğitlik ve fedakarlık böyle zamanlarda belli olur ki ne C H P ne İYİ Parti, üzgünüm, bu konuda iyi sınav vermiyorlar. Muhtemeldir FETÖ'nün Sedat Peker'e olan düşmanlığı sebebiyle böyle davranıyorlar. Lakin Peker'in söylediklerinin üstüne gidilirse vallahi seçim kazandıracak şeyler var. Öyleyken iki parti de konuya mesafeli ki Tayyip Erdoğan'ın en büyük kazancı zaten bu tablodur. Ümit Özdağ keza onların bıraktığı boşluğu doldurması itibarıyla yükseldikçe yükseliyor. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.